Çok eski zamanlarda bir krallık varmış. İnsanlar o kralın dediklerine öyle inanırlarmış, öyle güvenirlermiş ki gerçekleri göremez hale gelmişler. Bir gün yolunu kaybeden genç bir adam yanlışlıkla bu ülkeye girmiş. Durum o kadar vahimmiş ki genç adam o ülkenin vatandaşları için oturup ağlamaya başlamış. Kiminle sohbet etse kralı övüyormuş. Durumun tam tersine ilginç bir şeyle karşı karşıya olduğunu genç o an anlamış. Bu sohbetler aslında bize çok da uzak şeyler değil. Yani siz şimdi bilmezsiniz. Bizim zamanımızda yağ kuyrukları vardı ya. İnsanlar yağ için kuyruğa girerdi, kuyruğa. Tüp kuyruğu vardı ya, tüp. Tüp bulamazdık. Evet, AK Partili dayıların elindeki argümanlar tükeniyor. Tüp kuyruklarını zaten görmüştük. Artık yağ kuyruklarına da alıştık. Hadi gelin biraz gerçekler hakkında konuşalım. Dünyada 3 haneli enflasyona sahip 2 tane ülke var. Bir tanesini tahmin etmek zor değil, Venezuela. Diğerini de tahmin etmek zor değil, Türkiye. Ve buyurun arkadaşlar, temel ihtiyaç ürünlerinden sayabileceğimiz, özellikle şunu belirtmek istiyorum, videoda gördükleriniz bedava ürünler değil, sadece biraz daha ucuz olarak satılıyorlar. Çünkü zam gelecek, her an zam gelebilir ve insanlar böyle 50-100 lira daha aza almak istiyorlar. İşte yurdumun dört bir yanından manzaralar.
Eskiden yağ kuyrukları vardı diyen onun bunun çocukları iyi bakın. 30 TL zam gelmiş bugün. Yarın da 200 TL oluyor.
Bu görüntüler bence olayları özetlemek için gayet yeterliydi ama artık taksitli olarak yağ satın alabiliyorsunuz. Bunu da göstermek istedim sizlere. Bir tartışma konusu vardır. Anadolu toprağı zengin midir yoksa fakir midir diye. Şimdi coğrafi açıdan bunu tam olarak bilmiyorum. Ancak şunu biliyorum. Ayçiçek yağı dediğimiz muhabbeti Türkiye gibi bir coğrafyada gayet ucuza ya da en azından alınabilecek düzeyde mal edebiliyor olmamız lazım. Ancak bugün görüyoruz ki 250-300 liraya ayçiçek yağını satın alabiliyoruz. Birkaç yıl önce Venezuela ile alakalı videolar izlediğimde ya ne kadar yazık işte insanlar bir tane ürün alabiliyorlar, başka alamıyorlar ya da kimi ürünler tükeniyor, bazen krize giriyor, ne kadar kötü bir durumdalar diye üzülmüştüm insanlara. Bugün bunların giriş seviyesini yaşıyor olmak, özellikle hükümetin bakın biz bunları kaldırdık diye övündüğü bir süreçte bunları yaşıyor olmak.
Büyüklerimiz hep söylerlerdi bize. Yağ kuyrukları. Kardeşlerim, maalesef.
Evet, görüyorsunuz, göz gözü görmüyor ama halk ekmek kuyruğu.
Benzin kuyrukları. Maalesef bunlar hep yaşadık.
Gerçekten üzücü. Ben birebir denk geldim. Sınırlı satışlara, kapış kapış giden ürünlere sırf birazcık daha zam gelecek diye. Zaten her hafta görmeye alışık olduğumuz benzin zamlarından, motorin zamlarından dolayı benzin istasyonları önlerinde oluşan kuyruklara hepsine alıştık. AK Parti döneminde görmediğimiz hiçbir şey kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Kendi argümanlarını kendi süreçlerinde çürüttüler. Ama asıl beni üzen nokta arkadaşlar, ben eminim şu yağ kuyruklarına giren insanların %80'i 90'ı yine hükümeti destekleyen insanlar. Ya bu birazcık atma tutma oluyor ama birazcık profilleme yaparak bunu siz de anlayabilirsiniz. Evet biliyorum, profilleme bir ön yargıdır ancak bazen işe yarar ve bence burada işe yarıyor. Burada da şu cümle aklıma geliyor: celladına aşık olmak. Aynı girişteki bahsettiğim anonim ülkede olduğu gibi. Evet, muhalif bir insan olarak dışarıdan bakıp şunu diyebiliriz. Ya bunlara gerçekten her şey müstahak. Çünkü kimi insanlar için gerçekten de AKP dediğimiz olgu yalnızca bir parti, hükümet, başımızdaki liderler falan öyle bir şey değil. Şu an makarasına söylemiyorum. Bence çok daha ciddi ve sosyolojik bir mesele var karşımızda. Ne demiştik işte, muhalif olarak bana ne kardeşim bunların hepsine müstahak demek de olmuyor. Çünkü biz aynı gemideyiz. Ya onlar batınca biz de batıyoruz. Olan muhalifine de oluyor, gazetecisine de oluyor, AKP'lisine de oluyor, herkese oluyor yani. Sonuç olarak biz aynı yerde gidiyoruz. Evet, gerçekten de bir kesime bu müstahak. Evet, katılıyorum bu düşünceye ama muhalif garibana ne olacak abi? Onu ben soruyorum. Adam hem muhalif hem istemiyor böyle bir hükümet, hem de alacak parası yok. Ona da mı müstahak şimdi? O da mı ezilsin? Böyle inanılmaz büyük bir topluluk var. Benim asıl üzüldüğüm nokta onlar. Çünkü zengin zaten işte 250 de olsa 500 de olsa parasını verip alacak. Hükümeti destekleyene müstahak dedik. Adam zaten bunu istiyor. Yapacak bir şey yok. Ama adam hem istemiyor hem gariban. Ona ne olacak? İşte o arada kaynayan tayfa oluyor ve ona gerçekten çok üzülüyorum. Şunda bence hemfikir olmalıyız. Türkiye ne yaparsa yapsın böyle bir süper güç, inanılmaz bir devlet haline hiçbir zaman gelemeyecek. Benim fikrim bu. Bazı milletler, bazı coğrafyalar genlerden şanslıdır ya da çalışkandır ya da daha zekidir. Bunlar tartışılır. Yeraltı kaynakları vardır vesaire vesaire. Ancak Türkiye tam böyle arada gidip duran bir ülke. Ve bizim tek istediğimiz gerçekten de normal insanlar gibi yaşamak. Evet, bazen uçup kaçıyoruz işte Almanya gibi olalım, şunun gibi olalım falan. Yok abi, önce bir yağ kuyruğuna girmeyelim lan. Önce evimize ekmek alırken iki defa düşünmeyelim yani işte 2 lira mı 3 lira mı 5 lira mı falan diye. Çok yazık. Diyecek başka bir şey yok. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.